Herkese yeniden merhaba, ben Kader. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün anne köftesi tarifi veriyorum. Öncelikle malzemeleri derin bir kapta karıştıracağız. Bunun için gerekli malzemeler beş yüz gram kıyma, bir adet rendelenmiş suyu sıkılmış soğan, bir adet yumurta, bir tatlı kaşığı domates salçası, iki diş rendelenmiş sarımsak, yarım demet ince ince kıyılmış maydanoz, yarım çay bardağı galeta unu. Sıra geldi baharatlara. bir çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kimyon, bir tepeleme tatlı kaşığı tuz ve son olarak bir çay kaşığı veya miktarı biraz daha arttırabilirsiniz. Pul biberi de ekledikten sonra yoğurma işlemine geçebiliriz. Ne kadar güzel yoğurursanız köfteniz o kadar güzel olur. Çünkü lezzetler birbirinin içine geçmiş olur ve, e, ben ilk başta böyle kaşıkla karıştırdım. Elime çok fazla maydanoz, baharat bulaşmasın diye. E, daha sonra da elimle güzelce yoğurdum. Yaklaşık beş dakika kadar yoğurdum. Güzel bir şekilde köfte harcını yoğurduktan sonra ağzını streç filmle kapatıp yarım saat kadar buzdolabında dinlenmeye gönderelim. Harcımız dinlendikten sonra artık pişirmeye hazır. Köfteleri pişirirken kısık ateş kullanıyorum ve elime eşit büyüklükte parçalar almaya özen gösteriyorum. Bu arada beni Instagram hesabımdan kader vesaire yazarak takip edebilirsiniz. Artık videonun sonuna doğru geliyoruz. Zaten bu kısımdan sonra sadece köfteleri kızarttığım, e, kısmı kaldı. Videodan çıkmak isteyenler olabilir diye düşündüğüm için bilgilendirmeyi bu kısımda yapmak istiyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Destekleriniz bu kanal için çok önemli. Emeklerimin karşılığını ancak bu şekilde görebiliyorum ve şimdiden teşekkür ediyorum. Tarifi deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Gerçekten güzel, yumuşak bir köfte tarifi verdim size. Denerseniz de yorum kısmına fikrinizi, e, yazarsanız çok sevinirim. Sonraki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın.